Ben bitmek bilmeyen bir mücadeleyim. Yiğidim, yürekliyim. Gözyaşın gizli dökenim. Bolluğum, bereketim, birliğim, dirliğim. Anadoluyum ben. Ben kendime yeterim. Esas kirlilik dışta değil, içte. Kisvede değil, kalpte olur. Onun dışındaki her leke ne kadar kötü görünürse görünsün, yıkandı mı temizlenir, suyla arınır. Yıkamakla çıkmayan tek pislik, kalplerde yağ bağlamış haset ve art niyettir. Derler ki, bizleri kirletenin aslında toz, toprak değil, yüreklerdeki pas olduğu düşüncesinden hareketle doğru adımlar atmaya çabalamalı insanoğlu. Fazlalıklardan kurtulmalı, kuru kalabalıklardan sıyrılmaya çalışmalı ve dupduru sulara yol almalı. Yani arınmalı. Boş meşgalelerden uzak durup derinlere inebilmeli. Bunun için çalışmalı, didinmeli, ter dökmeli. Sonunda kökünü bulup onunla bütünleşmeli. Ramazan Bey bir çiftçi. Yaklaşık 20 yıldır çöven üretiyor. Ekmeğini çövenden çıkarıyor desek yalan olmaz. Ramazan Bey, bu iş işte o kadar kolay değilmiş.
Efendim. Yani zor tabii üretmek, bir şeyi yetiştirmek, belli bir yerlere getirmek bayağı zamanımız alıyor.
Ya düşünsene şimdi eskiler bununla böyle çamaşır yıkıyormuş ya hep nineler.
Ya da ne bileyim şeyde kullanıyorlarmış, helva yapmada falan. Demek bayağı bak ne kadar zamandır uğraşıyoruz çıkarmak için.
Evet yani eziyetli bir şey tabii kendisi. İnsanlar, atalarımız tabii o zaman sabun yok. Bunları buralardan söküyorlar belli. Merkepte gelip işte kazmalarla eve götürüyor, kurutuyor, onu dövüyorlar. Daha sonra onu sıcak suyla, külle karıştırıp sabun haline getiriyorlar.
Getiriyor.
Eskiden deterjan yok. Fabrika zaten yok. Şehir ulaşımı yok.
Para pul yok.
Yani tabii mutlaka işte insanlar artık çamaşırını bununla yıkayacak, tokucuyla dövecek, bunu sabun olarak kullanacak yani. Ve zaten daha yıllardır atalardan böyle geliyor bu iş.
Ondan sonra helva da yapacak.
Tabii bundan artık helvasını yapacak dediğin gibi, ondan sonra bekmezine artacak. Yani yaşamını sürdürecek. Yokluktan dolayı yani bu işler insanları bu hallere getiriyor.
Şeyle bir kökü bulacak. Kökten hem ilaç yapıyor, hem deterjan yapıyor, hem gıda yapıyor.
Yani evet. Tabii mutlaka. Evet.
Aslında çok yaratıcı olduğu söylenebilir değil mi? Biraz dediğin gibi mecburiyetten ama.
Ya mutlaka tabii yani. Ama tabii zaten bunlar yıllarca, binlerce yıllardır deneylerden gelen bir şeyler atalarımızın. İnsanları şartla her şeye yöneltiyor yani.
Hı hı. Hı. Peki sence o günlerde bu işleri yapıp yorulan büyüklerimiz mi, şimdikiler mi daha mutlu sence?
Onlar daha mutlu.
İşte o niye öyle oluyor?
Şimdi artık yaşamda herkes böyle bir hırs var. İşte arabadır, telefondur, giyimdir, elbisedir yani.
Onu alayım, bunu alayım.
Artık yamalı yiyip veya katıksız sofraya oturan yok. Eski insanlar sirkeyle bu topraklarda arpa biçmiş, mahsul kaldırmış. İşte malını maşatına ot biçmiş, akşamla gitmiş, rahatça yatmış, sabahleyin yine işine gelmiş. Ama şimdi ise öyle değil. Artık herkes ben de olsun, ben de önde olayım. Biraz da çol çıktı bu telefon olsun, ne bileyim artık yani lükse kayıldığı için insanlar biraz gençlere çalışmak zor geliyor ve insanlar atalarda biraz çocuklarını zor şartlara koymuyor şimdi. İşte ben zorlandım, o zorlanmasın diye ondan dolayı yani kıyamıyor tabii ondan dolayı.
Kıyamıyor çocuğuna. Daha iyi olur, daha mutlu olur diyor ama öyle olmuyor galiba.
Yani mutlaka evet öyle olmuyor. Sonuçta biraz daha iş ettiği zaman, sıkıntı gördüğü zaman bu sefer aileyle ayrılıyor. Çalışma düzeni zorlaşıyor artık yani.
Doğru söylüyorsun. Köklerden bize ulaşan bir mucize çöven. Belki de çoğumuzun tanımadığı ama yüzyıllar boyu Anadolu insanının yaşamında yer etmiş bir bitki. Çöven kıraç topraklarda yetişiyor. Bakımı çok meşakkatli değil belki ama toplanması için aynı şey söylenemez.
Tırnaklar. Bir tane daha çıktı bak. Diğer, bak daha diğerleri de var.
Hanımları falan soracaktım ama şimdi bu daha önemli. Yukarıda kızgın bir
Bu çöven
Evet.
güneş ve topraktan savrulup insanın tenini kurutan bir esinti.
bunlar böyle parça parça çıkıyor.
Ramazan Bey'le birlikte
Tabii bunlar
Kırılacak bak bu da kırmak bunda.
çövenin köküne ulaşmak üzereyiz.
Bu kökle Anadolu insanı asırlarca helva yapmış, yemiş, sabun yapmış, yıkanmış. Aslında çok şaşırdım. Bir bitkinin hem yenmesi hem de temizlikte altın ve gümüş ağartmada kullanılması garip. Velhasıl eskilerin işi zormuş zor olmasına ama doğa onlara yetiyormuş galiba. Belki de üretebilmenin verdiği mutlulukmuş bu topraklara huzuru aşılayan. Ramazan Bey'in az önce söyledikleri gibi. Nezleye mi iyi geliyor dedin, ne yapıyor dedin demin?
Bu sinüzite iyi gelir. Sinüzite iyi gelir derken biz de nereden biliyoruz?
Hı.
Bunu çuvallarken, çuvalları katarken bunun tozu insanın genzine gidiyor. Genzine gittiği için de o anlamda yani gözlerin yaşarı ve burnun akar, yani nezle yapar. O da nedir? Sinüzit hastalığının beynini boşaltmasını sağlar. Yaşken böyle eline sürttüğün zaman, suda yıkadığın zaman elini ağartıyor.
Hı.
Nasıl köpürtecek?
Aa.
Fazla dökmez, biraz köpürsün. Sabun.
Sevgili izleyiciler, sabun ellerimiz sakız gibi oldu. Gördüğünüz gibi doğal sabun. İçinde hiçbir sentetik madde yok.
Evet.
Temiz oldu zaten yani.
Yan etkisi yok.
Ben artık bunu biraz daha su alayım, bir kere daha alalım. Evet.
Yumuşacık oldu değil mi? Bak kaygımış kaygımış şöyle.
Çok güzel oldu. Hem yumuşacık oldu hem tertemiz oldu. Gıcır gıcır. Doğal sabunumuzla ellerimizi yıkadık.
Dünya artık doğal deterjana gidiyor. Taşıdığı saponozit denen bir kimyasal madde yüzey gerilimini azalttığı için deterjan etkisi vardır ve halkımız bunu keşfederek yünleri yıkama için kullanmış. Ama şimdi artık saponini başka amaçlar için, daha önemli amaçlar için kullanmamız gerekiyor. Finlandiya, Güneydoğu Asya'dan ithal ettiği doğal saponozit taşıyan bitkiyi bugün çamaşır yıkamak için deterjan olarak kullanıyor. Artık biz de çöveni bu amaçla kullanmamız gerekiyor. Sentetik deterjanların aynı zamanda alerjen etkileri vardır. Ve pek çok insan deterjanla yıkanmış çamaşırları giyemez. Ve özellikle bu çocuklarda çok etkindir. Ama doğal olanla yıkarsanız böyle bir etkiyle karşılaşmamış olacaksınız. Sentetik olan bütün kimyasallar, mesela tatlandırıcıdan tutun da bunu her türlü gıda koruyucusuna kadar sentetik olan her şey insanoğlu için zararlıdır.
Bu çöven otunun ne olduğunu, geçmişte nasıl kullanıldığını ben anlatmayayım. Sen anlat istersen izleyicilerimize.
İşte çamaşırda kullanıyoruz yumuşatıcı olarak.
Tahın helvası çıkıyormuş. Onu biz bilmiyoruz tabii, gönderiyoruz ama çıkıyor olduğunu duyuyoruz. Şak şak helva yapılıyormuş. Biz sadece suyunu kullanıyoruz. Bir de pastelini yapıyoruz. Sinezut için havanda dövülüp de genzine böyle tozu gittikçe hapşırıyor böyle. Sinezut olanlar isteye komşular götürüyorlar başka yerlerden. Kafamız ağrıyor, varsa verin diye. Biz yıllardır bunun işesini yapıyoruz, ekiyoruz. İlk ekiciyiz yani Türkiye'de de. Bunu havanda da dövüyorsun. Mesela pastel deriz biz buralarda, bekmez yaparız. Bekmezin biraz koyusu pasteldir. Onu böyle sürte sürte ağardırız. Onun içine kattığımız zaman da çok güzel beyazlatıyor pekmezi, pasteli.
Birazcık çöven otu attık biz suyun içine. Ateşin altını yaktık değil mi?
Yakalım ateşin altını.
Yakalım istersen. Tamam, o yavaş yavaş kaynamaya başlasın. Biz de şu yüzükleri, saatleri çıkaralım. Eskilerin kullandığı ağartıcıların başında geliyormuş çöven. Hatta eskiden Van Ahlat yöresinde gelinler kaynanalarının çamaşırlarını özellikle çövenle ağartırlarmış ki onların gözüne girebilsinler. İşte biz de Aysel'le çövenin köpürtücü, ağartıcı, hatta yumuşatıcı etkisine sahip suyunu hazırlıyoruz. Ama dikkatlice süzülmesi gerekiyor. Çünkü Ramazan Bey'in gömleklerinde odun parçaları olmamalı. Elde çamaşır yıkamak bizim için bir nostalji belki ama keyfi de bir başka laf aramızda. Harika bir temizlik malzemesi. Ellerimse gıcır gıcır ve yumuşacık. Çamaşırlarımıza diyecek yok. Çitiledikçe pırıl pırıl oluyor.
Genzinize gidiyor mu bak bir? Benim genzime gitme.
Bu da başka bir fasıl. Dış kabuğunu soyduğumuz çöven odununu küçük parçalara ayırıp havanda dövüyoruz.
Ama çıkıp gidecek. Açayım mı? Böyle açtım mı çırpıyor. Biz hep akıttıramıyoruz zaten. Kendi akacak şey.
Hadi süzelim artık, oldu mu?
Çok bile geliriz.
Bu pudra şekeri görünümlü çöven tozu birazdan pekmezin koyusu pestili bakın ne hale getirecek.
<laughs> Elini işi. Dur çok endirme. Çok endirdin mi olmaz. Kardeşim.
Ay ay ay, hadi hemen o zaman. Ne yapacağız?
Elini sür sen.
Çok yoruldum ama çok.
Yorulma yorulma. Dinlenirsin. Dövdükçe beyazlaşır.
İşte şakşak helva.
Dövdükçe beyazlaşır. Ben birazcık daha bulayım gelen ben.
Bembeyaz olur mu bu? Ne hazır tatlılar, ne hazır reçeller.
Biraz ben.
Tadı muhteşem ve %100 doğal. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunları yapmak birazcık zor da.
Robot.
Şey yani bir huzur da veriyor bir taraftan insana.
Türkiye çövenin gen merkezidir. Anadolu insanının geçmişe yönelik uzun deneyimleri vardır. Bu deneme sadece çöven üzerine değildir. Başka temizlik amaçlı kullanılan bitkiler de vardır ama en çok temizleyici olarak çöveni tespit etmişlerdir. Dünyada 500 civarında temizlik malzemesi olabilecek bitki vardır. Ama bunların en önemli grubu çövendir. Tahin helvasında özellikle helva yapıldıktan kısa süre sonra yağ helvanın üzerine çıkar. Bu çıkmayı önlemek için saponin katılır. Helva kökü bu amaçla katılır. Ayrıca helvaya gevreklik kazandırır. Yani lezzet açısından, tüketici açısından önemli bir artısı vardır.
500 yıl civarında Osmanlı Sarayı'nın ve çarşısının helvasını, bu gördüğünüz burası eski bir helva arastası, helvacı arastası, buradan temin etmekte ve göndermekte. Helvanın bu beyaz ve kıvamlı hale gelmesi için en esas önemli olan da çövendir. Bu madde de Türkiye'de Allah'ın vermiş olduğu nimetler içerisinde en iyisi Türkiye'de yetişiyor. Çocukluğumuzda biz babalarımızdan gördüğümüz kadarıyla bu çöveni belirli merhalelerde, belirli şekilde kaynatır, suyunu alırız. O aldığımız suyu yeniden kaynatırız. Eski usulde bizim şöyle bir şey var. Tabii ocaklarımızda o zaman meşe odunu kullanılıyor. Meşe odunu kullanıldığından bu meşe kömürüyle biz bu susamın, çövenin kıvamını bu meşe kömüründen anlarız. Onu soktuğumuzda şeyin içerisine, çövenin içerisine sönmediğinde kıvamı olmuş demektir. Evet. İyi bir çöven suyu elde ettiğiniz takdirde pişireceğiniz helva ağdası mükemmel olacaktır. Ve onunla yaptığınız helvanın da ağzınıza vereceği lezzet, ağzınızda bırakacağı tat çok farklı olacaktır. Çöveni kaynattık, suyunu aldık. Derecesine göre ortalama %1 miktarında.
Oranında katarak
Evet, bunu katacağız ve çırpmaya başlayacağız Allah'ın izniyle.
bu şimdi ağartacak.
Ağartacak, beyazlatacak.
Aynı zamanda biraz köpürtecek mi?
Biraz köpürtür, ağartır. Ondan sonra da kıvam verecek kendisi.
Ha, bir de kıvam verecek. Hem ağartacak, hem köpürtecek, hem kıvam verecek.
Kıvam verecek, tabii. Evet. Kıvam verecek, evet.
Sonra bunu alacağız.
Sonra bunu alıp helva yapacağız inşallah.
Hadi bakalım.
Bismillah. Ya Rabbi malımızı bereketli ve helal kıl. Tatlara vesileyle hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. <laughs>
Önemli olan bu doğal malzemeleri şehre indirebilmektir. Hanımefendiler dere kenarında tarihten bu tarafa çövenle de çamaşır yıkarlarmış. Buradan çıkan etken malzeme, yani o çamaşır temizleyen malzeme saponindir. Fakat apartmandaki hanımefendi çöven odununu makineye atamıyor. Atamadığı zaman makinesinde yıkayamıyor. Çövenden saponin elde edildiği zaman çamaşır makinesine ne oluyor? Çok rahatlıkla atılıyor. O zaman çamaşır dere kenarında yıkayan, çamaşır yıkayan bir kadınla efendim apartmandaki bayan aynı haklara sahip olamıyor. Birisi sentetikle yıkıyor, birisi doğalla yıkıyor. Günümüzde de zaten bu deterjanlardan dolayı maalesef cilt kanseri rahatsızlıkları çoğalmıştır.
Sabunumuzu ateşe koyduk. Kazanımızı, yağımızı koyduk.
Şimdi kazana zeytinyağı koydun.
Evet, zeytinyağımızı koyduk.
Evet.
Çövenimizi kaynattık.
Çöven odunlarını yine suya koydun.
Evet, odunlarımızı suya koyduk, kaynattık.
Hı hı.
Bunu alacağız mesela, süzeceğiz.
Hı.
Ondan sonra külümüzü kaynatacağız.
Meşe olursa iyi olur diyorsun.
Meşe, evet, evet, meşe külü olur.
Ha, hani sevgili izleyiciler böyle odun külü aldık, atmadık o külü, değil mi?
En iyisi meşe. Odun ateşinden oluşan meşe külü. Hayır, biriktirdik.
Biriktirdik, kaynattık.
Kaynattık.
Kül çöktükten sonra, değil mi?
Evet. Çöktükten sonra alıyoruz.
Hı.
Çövenle beraber sabunumuza karıştırıyoruz.
Yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Zeytinyağı, ana madde çöven suyu ve kül suyunu.
Zeytinyağı. Kül. Meşe külünden oluşan kül.
İşte sabunu yaptık.
Sabunu yaptık, bu kadar. <laughs>
Anlatması biraz kolay oldu ama yapması o kadar değil, değil mi?
Evet, herhalde <laughs> yapma.
Nasıl, ne kadar sürüyor Songül?
Bayağı 2 saat falan sürer yapması.
Sürer. Ha, ondan sonra kalıba dökeceğim.
Evet, kalıba dökeceğiz.
Hı.
Donduracağız, keseceğiz, yani aşaması bu.
Sonra da hem çamaşırımızı yıkayacağız, hem saçımızı yıkayacağız, başımızı yıkayacağız.
Evet, hem yıkan. Evet. Hiç korkmadan yıkanabileceğimiz sabun.
Evet, hiçbir zararı olmayan, %100 doğal.
Evet, doğal.
Bu odun külü öyle mi?
Normal odun külü.
Normal odun külü meşeninkinden olursa daha iyi olur diyorsun.
Daha iyi olur. Evet. Bunu suyu.
Siz bu külleri hiç atmıyorsunuz değil mi? Hepsini sabun mu yapıyorsunuz yoksa başka da yapılıyor mu?
Yani toprağı ağacında kullanabilirsin. Gübre niyetine.
Gübre gibi mi? Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey atık olmuyor sevgili izleyiciler.
Bahçende. Evet. Doğal meşe külü.
Aha, doğal meşe külünden şimdi sertleştirici mi yapıyor bunun suyu?
Evet. Evet, evet.
Artık sabunumuzun olmasına az kaldı. Güllü teyze, Songül ve ben yan yana mutlu dakikalar yaşıyoruz. Ben yeni bir şey öğreniyorum. Onlar da bildikleri birine aktarıyor. Nasıl keyif alınmaz ki böyle bir birliktelikten? Güllü teyzenin ve Songül'ün vaktinin çoğu bahçede geçiyor. Birazdan bizim için topladıkları şeftalileri yiyeceğiz ama önce hak etmemiz lazım. Bir gün koca dünya insanlara dar gelmeye başlamış. Her yerde yan yana yaşayan, birbirine destek olan insanoğlunun huyu suyu değişmiş. Yüzlerdeki tebessüm, kalplerdeki muhabbet de gittikçe azalmaya başlamış. Artık kimse kimseyi çekemez olmuş. Herkes her şeye sahip olma çabasına girip insanlığını unutmaya başlamış. İşte o zaman köylerde yaşayan insanlar da ne yapacaklarını şaşırmışlar. Çünkü şehirdeki doymak bilmeyen insanlar ne mal koymuş ne mülk almak için. Bizim köylümüze de küçücük dünyalarında korumayı başardıkları koca gönülleri, vermekten hiç gocunmayan cömert elleri ve dert çekmekten usanmayan sabırlı yürekleri kalmış.
Şairin dediği gibi temiz bir dünya için önce kendimizi arındırmalı. Hırslardan, öfkelerden, benliğin her türlü esaretinden. Paylaşmayı öğrenmeli, almadan vermeyi, karşılıksız sevmeyi. Kendini onunla beraber bir bütünün parçası gibi görebilmeyi, ayırmadan herkese pay edebilmeyi. Tıpkı Anadolu gibi, tıpkı Anadolu insanı gibi.
Aslı gurbet harap etmiş köyümüm. Bülbül gitmiş, baykuş konmuş, gelene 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 gelene. Ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler gelene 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 gelene. Ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler gelene gelene. Gelene de kara gözlüm gelene gel. Gelene de dudu dilim gelene.